Sıradaki haberin konusu kablosuz kulaklıklar. Çin'de yapılan bir araştırmada kablosuz kulaklıkların tiroidi olumsuz etkilediği öne sürüldü. Peki uzmanlar bu konuda ne söylüyor? Gerçekten tehlikeli mi? Ayrıntısına bakalım.
Bir anda girmişti hayatımıza. Şimdilerde ise hemen herkesin kulağında. Wireless ya da Bluetooth teknolojisiyle çalışan kablosuz kulaklıklar.
Daha hoşuma gidiyor. Rahatsız etmiyor. O maksatla, başka bir sebebi yok.
Beni rahatsız ediyor. Ee, bir keresinde kablolu koptu. Ondan beri bir daha kullanmıyorum kablolu.
Kablolu kulaklıkları kısa sürede indirmişti tahtından. Ancak son günlerde bir geçmişe dönüş başladı. Öyle ki Hollywood ünlüleri bile artık kablolu kulaklıkları tercih ediyor.
Evet, şu anda ülkemizde de daha yeni popülarite olmaya başladı. Yavaş yavaş herkes kablola. Aslında çağ olarak yeni yeni moda olmaya başlıyor. İnsanlar birbirinden gördükçe kullanmaya başlıyor.
Bunun önemli bir nedeni var elbet. Bir moda akımı mı yoksa sağlık endişeleri mi?
İki seçenek var. Ya bu beyefendi gibi kablolu kulaklık kullanacaksınız ya da bu beyefendi gibi kablosuz kulaklık. Merak edilen soru şu. İkisi arasında hangisi daha sağlıklı?
Kablosuz kulaklık kullananlarda tiroid nodül oluşumunun daha fazla olduğu ve bunun da elektromanyetik radyasyonun, yani non-iyonize radyasyonun sebep olduğu öngörülen bir çalışma yayınlanmış. Bunlar elektromanyetik radyasyon yayıyor ve tiroid bezi ile beyin arasında hipofizer aks dediğimiz aksı bozduğu ve tiroid stimülan hormon, yani tiroidin salgılanmasını sağlayan hormonun da seviyelerinde oynamalar yaptığı, bu şekilde de nodül oluşumuna sebep olduğu bu çalışmada bahsedilmiş.
Uzmanlar mümkünse kablolu kulaklığın kullanılmasını öneriyor. Kablosuz kulaklık kullanmak şartsa da kullanım süresi azaltılmalı.
Bluetooth'ların daha kısa süreli kullanılması bu hasarı, yani tiroid bezine ve tiroid stimülan hormonu, tiroid salgılatıcı hormonu olan etkilerini azaltmak için daha kısa süreli kullanması ve bunların ele-, elektromanyetik dalga boylarının daha düşük olanlarının tercih edilmesi kendi tavsiyem olabilir. Bluetooth yerine de kablolu, e, kulaklıkları tercih etmek korunmada faydalı olabilir.
İlk saati tamamlıyoruz böylece. Kısa ara, saat başında buradayız.